1 ile 3 yıl arasında ne değişecek? 1 ile 3 yıl arasında aslında en çok gündem olacak konulardan iki tanesi söyleyeyim. İki tanesinin üzerine. Application ekosistem. Şimdi tek tek hep uygulamalar var dünya. Mesela biraz daha somut bir örnek vermek için izninizle şöyle bir örnek vereyim. İşte perakende de kahvecileri düşünün. İsim söylemeyeyim. A kahvecisi, B kahvecisi, C kahvecisi, D kahvecisi, her birinin bir mobil uygulaması var. Her birinin bir e-ticaret uygulaması var. E-ticaret uygulamaları bir ekosistem oluşturacak. Mobil uygulamalar bir ekosistem oluşturacak ve bütünleşecekler. Yani bunlar benzer feature'ları beraber kullanabilecekleri PaaS servislerine doğru evrilecekler. Dolayısıyla bir ekosistem grupları oluşacak önümüzdeki 1 ile 3 yıl içerisinde. Ve ikinci bir şey, hayatımızda bu 3 yıl içerisinde sanal asistanlar her alanda girecektir. Her alanda sanal asistanlar hayatımızın bir parçası olacaklar. Bazı yerlerde işlerimizi kolaylaştıracaklar, belki biraz zorlaştıracaklar ama hayatımızı daha anlamlı hale getirecekleri kesin.